Sayıların yazılışını hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, sayılar. Aslında bu sayılar biz daha önce dedik ya, Türkler olarak biz Türkçe konuşuyoruz. Yazarken de Latin alfabesi kullanıyoruz. Araplar Arapça konuşuyor, Arapça yazıyor. Ama ilginç olan ne? Biz Türkçe konuşuyoruz, Latin alfabesi yazıyoruz ama şu sesi ama Arapça, yani sayılarımız ise Arapça arkadaşlar. Yani şu an bizim kullandığımız sayılar Arap sayılarından uyarlanmış sayılar. Yani Endülüs İslam Devleti Avrupa'ya girdiğinde oradan geçmiş. Batılıların sayısı ne arkadaşlar? Şu Roma rakamı diyoruz ya. Bunlar Latin, yani Roma rakamları işte bunlar. Dolayısıyla biz de şu an Arapça sayıları kullanıyoruz. Ama o eski halleri onun nasıl, onları göstereceğiz. Bağlantıyı göstereceğiz. Mesela burada 0. Bunu biraz büyüt. Şu noktaya aslında büyüttüğün zaman 0 oluyor değil mi? 1 zaten 1. Bizim 2 ne şu? Bunu yan yatır arkadaşım. Sola doğru yatır. Şu iki şekli çıkıyor. Bunu biraz büyüteyim. Sayılar küçük görünüyor galiba. Heh. Mesela bu 2'yi yatır. Bizim 2 oluyor. 3. Bakın buradaki 3 de yani Arapça 3 şu. Yazamadım. Arapça 3 bu. Biz 3'ün burasını almışız. Bak. 4. Arapça 4 bu. Bazı yerlerde 4'ü biz böyle yazıyoruz. Şöyle yazıyoruz. Dolayısıyla hafif değişmiş hali. 5. Arapça yuvarlak. Bu biraz fazla değişmiş. 6. Arapçada böyle yazılıyor. 2'nin tersi. 6 da çok değişmiş. Ama 7. Mesela 7'yi biz böyle yazıyoruz. Bazen bunu ekliyoruz. 8 böyle. Onun dışında 9 zaten aynı. Gördüğünüz gibi. 9 da aynı. Yani şunu demek istiyorum. Şu an kullandığımız sayılar da Arap sayıları ama en orijinal şekli bu. Yani hatta bilgisayarda Arapça klavye yazanlar Arapça sayı yazdığında yine karşımıza bizim kullandığımız sayılar çıkıyor. Bir de şunu söyleyelim.
Arapça sayılarla yazı arasındaki temel fark şu arkadaşlar. Ben yazarken sağdan sola yazıyorum değil mi? Mesela kalem. Nereden başladım?
Sağ.
Sağdan.
Sağdan.
Kalem.
Soldan yazılıyor ama sayılır.
Evet, sağdan sola geldim. Ama sayılar mesela 526 diyeceğim. Bu sefer soldan sağa 526 dedim mesela. Nereden geldim? Soldan sağa.
Tamam.
Yani ben bunu okurken 526 okuyorum.
Soldan sağa.
625 diye okumuyorum. Yani harflerle sayılar arasındaki temel mantık farkı ne? Sağdan sola, soldan sağa farkı. Eğer bunu karıştırırsak ne yaparız? Sayıları yanlış okumuş oluruz. Bilmem anlatabildim mi?
Evet.
Ben anladım.
Evet, buna da dikkat edelim. Bu da sanırım imla inşa şeyi ama biz de göstermiş olduk diyelim. Onun dışında ne kalıyor? Noktalama. Kaç dakikamız var?
Bir.
2.
2.
Nasıl 2? Sanki 10 dakika daha var. Nerede yazıyor? 10 dakikanın altına düşünce yazıyordu. Nokta.